Bak hangisi beğendiğini verebilirim yani bak.
Hayırlı işler abi.
Abim sağ olasın, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ne yapalım?
İyi vallahi çek çek çek, satıyorsun gördüğün gibi yani.
Geç kal.
Kaliteleri burada yani.
Maşallah abi. Tezgahlar boşalmış geç kalınca değil mi?
Kaliteler hep boşa bu hafta.
<laughs>
Kaliteler boşa bu hafta, boşa.
Abi hayırlı cumalar, nasılsın?
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Ha, hayırlı yayınlar.
Hayırlı, sağ olasın abi, görüşürüz.
Bu hafta pazar iyi ya.
İyi, hareketli de yani, kalabalık maşallah.
Uy hem hareket hem uygun.
Alıcıya iyi, satıcıya kötü, buyur.
Fiyatlar da uygun yani.
Ha, satıcıya kötü diyor ama <laughs> demek ki.
Yok yok. Hem satıcı kazanmasın hem biraz daha alıcı kazansın.
<laughs> Ha, aynen doğru.
Değil mi?
Tabii tabii aynen.
Ulan ben de iki lira para verdim, iki lira.
Sana kim derlerdi, hangi köy abi? Tanıştıralım.
Ben Işıklar Köyü'nden Ali Kızılkaya.
Kızılkaya. Memnun oldum abi.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın, görüşürüz.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Güzel yayın yapıyorsunuz.
Beğeniyorsan ne güzel.
Seyrediyoruz. Hele gurbette diyenler daha iyi seyrediyor.
Çok sağ ol. Aynen, onlara daha güzel tabii. Dediğin gibi.
İnşallah herkese selam olsun.
Aleykümselam abi. Görüşmek üzere.
Pazarımız bugün bu hafta gerçekten uygun yani.
Maşallah maşallah.
Allah razı olsun.
Bu hafta pazarcılar duman oluyor, duman.
<laughs>
Biraz da biz kazanalım ya.
Bu hafta alacağı güzel yani.
Biraz da biz kazanalım diyor <laughs> vatandaş.
Pazarcı zaten çok kazanmaz arkadaş ya. Pazarcı anca, anca boğaz, boğaz toklu.
Bu hafta var ya, alanlar çuval çuval alıyor her şeyi.
Vallahi boğaz toklu pazarcılık.
Hayırlısı abi. Rabbim herkese fazlasından versin.
Bu işin, bu işin, bu işin raişini parasını yiyen tüccarlar.
Doğru. Aracı götürüyor işi. Aynen öyle. Üretici değil, satıcı, pazarcı değil, aracılar götürüyor abi. Vatandaş da memnun değil zaten. Hayırlısı, görüşürüz.
Allah'tan diyor, babam çok adana diyor.
Hayırlı cumalar, hayırlı işler. Abiler ne yaparsınız?
Merhaba, nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Hacı dayıyla muhabbet ne dersiniz?
Haydi bu Konya'da eskiden e, Teller Pazarı'nda duruyordu. Emmim Musa Mert.
Ha, Musa Mert.
Aynı he, bizim sülalede Mert. Benim de ismim Musa Mert.
Ha, maşallah.
Amcam yani.
Hoş geldin dayı. Maşallah.
Yakup bugün geç kalmışsın.
Ne yapalım abi ya?
Ay Yakup gelmedi.
Anca çıkalım.
Bugün bir mallar vardı. Çekmen isterdim. Bak.
Abi bizim yazımlar başladı ya, kafayı kaldıramıyoruz.
Ama bak onun için demedim. Bir göreceksin. Olmaz böyle bir şey.
<laughs> Hayırlısı, görüşürüz.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Hayırlısı.
Sağ ol. Ya muhtara çağır, muhtara, muhtara.
Ha?
Muhtara çağır, muhtar. Çağır, çağır. Ese. Ha, çekeye çekeye.
<laughs>
Bu bir avrat olaydı, dokuz.
Çekelim. Muhtarım nasıl?
Bak, mu, mu, bak muhtarlar. Ha.
Muhtarları çekelim de. Muhtarım köyüne gittim. Beni karşıla geleceğim geleceğim dedi, salladı beni.
Sallama.
<laughs>
Vekele muhtarının aşı da çok, işi de çok arkadaş.
İşi çok olduğuna ekmişti canım. Biz ona bir şey demeyiz. Muhtarı her zaman severiz ama.
Yoksa kaçmaz.
Yok, o anlamda kaçma değil zaten canım. Ondan sıkıntı yok.
Ahmet ağa.
Nasıl muhtarım?
O işlerimiz biraz yoğun, gelemedik. Kusura bakma.
<laughs> Sıkıntı yok.
Aynen geçenlere yedim ben.
Bir başka zaman inşallah.
İnşallah inşallah.
Salla öyle ben.
Geç kalmışım.
Mut Ne yapalım abi? Yazım zamanı başladı ya. Fırsat bulabildiğimize.
Son iş hep sonu.
Allah Allah, benim torun yok, tombalak yok.
Maşallah. <laughs> Hayırlı işler muhtarım.
Kavun keseyim.
Görüşürüz.
Böyle böyle.
Alişler teyze. Ha?
Memnun değiliz bu pazardan, çekmiyor mu?
Memnun değil misiniz? Niye? Niye?
Ne şey diyorlar, şey hana ittiler, dire uzlaşamayız, çadır çekemeyiz.
<laughs> İyi değil mi şimdiki?
Çekip durma bunlar valla.
Tamam, çekmeyeyim seni.
Çekme bir daha.
<laughs> Kızıyor teyzem. Alişler teyze.
Neymiş ya şey ya?
Ha?
Bir pazarımızı çok
Geçen hafta da karlardan attık attık, üç tane karı geldi. Bizimle ne uğraşıyorsun diye. Vallahi billahi.
Ama canım sen de <laughs> çok kızdırdın canım. <laughs> Verdin coşkuyu.
Elleme kızsın da.
<laughs> Armutlar köyün mü?
Armutlar benim değil ya.
Ha.
Armutlar iyi değil ya. Allah şunlara.
<laughs>
Armutlar benim değil. İyi olsaydı benim diyeceğim.
Tamam. Allah şükür kardeşim, sen ne yapsın? Allah iyilik versin. Hayırlı işler. Hareketli galiba bu hafta pazar. Maşallah, bereketli olsun.
Ali dayıma iyi bak, Ali dayıma.
Hayırlı işler abi.
Sağ ol, sağ ol.
Geç kaldık. Bitmiş maşallah.
Bugünü geç kalmışsın ya.
Maşallah. Olsun abi, iş, iş olsun, bereketli.
Her zaman sabahtan olmaz, bir de akşamdan olur.
Aynen aynen. <laughs> Görüşürüz. Abi hayırlı işler. Gel kaçma. <laughs> Ya maşallah. Bir koca oğlan da var. Merhaba. Hop. <laughs> Çekelim dur. Hayırlı işler. Yemeği mi kaçırttın? Hayırlısı. Afiyet olsun size. <laughs> Afiyet olsun teyze. <laughs> Teyzemin boğazına gitti. <laughs> Aynen. Helal helal. Allah razı olsun, sağ olun.
Allah Cuma dayı.
Hayırlı işler. Ne var ne yok abi?
Sağ ol. Vallahi bir patlıcanımız kaldı. Bitirdik aşağı.
E maşallah abi, biz bugün geç kaldık.
Geç.
Hareketli pazar maşallah ya.
Toplandı millet.
Aynen. Bizim yazımlar başladı ya, tarla yazımları. Ondan şey yapamıyoruz. Başladı. Müsait olduğunuzda gelin halledelim.
Bizim de yazılacak da işte. Yani yıl sonuna kadar devam eder mi bu?
Ocağa kadar devam eder ama sonra çok sıkıntılı olur.
Ne ben
Arada bir fırsatınız olduğunda gelin.
tamam.
Ankete katıldınız mı?
Anket?
TÜİK anketine. İlçe tarımda.
Yok.
Ona bir gidin. Ona, o Kasım'da bitecek, erken bitecek.
Anket neymiş bu?
Tarımsal ya, sorular soruyorlar işte. Herkesi.
Allah sana sorular soracağız. Suyumuz yok.
Yani sondaj vurduracaktık. Şimdi cepçilerin içinde tankerle suluyor bunlar. Başka yerden damlama tankerle suluyor.
İşte. Ne ekiyorsun, ne dikiyorsun, o tarz şeyleri sorup bizim sorduklarımızdan ayrı işte neyle suluyorsun, gelirin var mı falan filan soruyorlar. <laughs> Bu kimin?
Vallahi bir par- bu tavukçunun ayağını.
Ha maşallah. Belli tavukçunun olduğu.
Ee, şey <laughs> yardım yardım herhangi bir şey var mı? Yani
Dolu vurdu muydu?
abi dolu bir almadık. Bir zaman vurdum.
Şimdiki değil de baharın don vurdu mu?
Vursa da almadık. Don vurdu da almadık.
O Ç K S'de kayıtlı olanlara verecekler zaten. Önemli o değil. Senin başvurman, başvurmaman önemli değil yani. Yani Ç K S'de kaydın varsa o ürünlere de zarar varsa verecekler.
Zaten meyve olmadı, erik olmadı, kiraz olmadı.
İşte onlara verecekler.
Ee, gerisi üzüm oldu. Üzüm de hep çiftçilerle. Ahmet Dayı, Ahmet Dayı.
An Ana Ahmet dayı.
Ay ya bu cevap var ya.
Çekelim.
Onu bu konuştu.
Sen git konuşursak o çekerim ben, sıkıntı yok. Yeter ki. Hayırlı, seni çekerim.
Sabahleyin Boluk Sabahleyin Boluk'a gelsene de şimdi küsmüş şeye geliyor.
Hayırlı cumalar. Aa. Tatlı tatlı maşallah. Ben dereliyim.
Peşinde çekin beni çekin. Adamımı da çekti öldü, ben de ölürüm yana.
<laughs> Çeken ölmez, korkma ya.
Ya bahçede biber farkına çekmişsin ya.
Ha?
Bahçeye.
Hangi bahçede?
Bizim fark köyde.
Ha sen o emminin oğlu musun? E, aa, tamam.
Köyde o geleni.
Allah rahmet eylesin. Duydum üzüldüm. <laughs> Hatıra kaldı ya işte. <laughs> Mekanı cenneti. <laughs> Hayırlı işler abi. Hayırlı işler abi. Abi. Ah. Tezgahlar boşalmış. Çoğu tezgah boşalmış. Hah. Ahlat dağ armudu. Maşallah köyden gelmiş dere içinden. Muhtemelen. Hayırlı işler abi.
Sağ ol, hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk abi. Karpuzlar artık daha da mı küçüldü?
Galiba bunlar sonu.
Sonu. <laughs>
Tıraş bunlar biliyorum yani.
Aynen aynen.
Bak kavunlara bak kavun.
Çekimlerini yaptım. Maşallah maşallah. Hırtlaklar artık. Hayırlı işler.
Sağ ol, sağ ol.
Görüşürüz abi.
Sağ ol. Bak esas bunlar yer kavunu.
Çektim çektim.
Kavunu bunlar yer işte. Gel buraya gel.
Evet. Kavun yedireceğimiş.
Al şuradan bana şu kavun baldan.
Ana kavun da.
Ulan kessen arkadaş, al bıçağı. Al bıçağı beni kızdırma.
Ha?
Şeker hastasıyım kardeşim bana dokunma.
O zaman yeme şekerin varsa.
Doğal şeker dokunmazmış.
Şekerin varsa dokanır. Yi yi.
Yiyin gayri.
Ulan arkadaş baksana şuna ya. Baksana bir. Ulan doğru şunu. Baklava, baklava. Allah arkadaş. Bunu üreticisi biziz.
Aa. <laughs> Hayırlı işler bakayım.
Ya arada mı?
Şunu bu tarz bir karpuz karpuzun bir haberini yaptılar. Değişik Akören'de. Gördün mü? Farklıymış. Hı? Şöyle çok çok çok. Oo, ikram da var. Tezgahlar boşalmış.
Hayırlı alışverişler.
Hayırlı işler.
Abla, Şuroka senin değil mi?
Yeni.
He. Abi hoş geldin Yakup abi.
Hoş bulduk. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Hayırlı işler abi. Bereketli olsun abi. Hayırlı işler.
Kilo yüz. Ağlar mıymış neymiş ne?
Maşallah şöyle göstermek gerekirse pazarımız adım atacak yer yok.
Hayır ben çağırmadım.
Köyden kim çağırdı seni?
Ney muhtarım?
Abi şimdi geliyor.
Dur anlatayım. Hayırlı işler öncelikle. <laughs> Dur.
Abi domatesleri al.
Hayırlı cuma. Maşallah maşallah. Salça mı yapacaksın? Her şeye salça olmamak lazım. Dikkat et. <laughs> Merhaba abi.
Merhaba.
Allah cumalar. İyi Allah'a şükür.
Karadeniz abisi buyurun.
Maşallah pazarımız bereketli.
Kolay gelsin.
Sağ olasın hocam, hayırlı günler.
Hatice. Benim ekmeğimi unutma bak.
Hayırlı cumalar.
Ekmek siparişi veriyor.
<laughs> Çek derseniz çekelim. Hayırlı cumalar abi. Bak bu sefer pazar kurulu kandek getirdik yani. <laughs> İyi Allah aşkına abi ya, sizler sormalı. İyisin. Nasıl? Pazar hareketli bugün ama nasıl senin işler? Gevşek mi? Maşallah. Kalabalık yani, çok hareketli ama.
Şu saat itibariyle hayırlısı bakalım. Görüşürüz. Allah razı olsun. Etmişle beraber Allah'a emanet olsun. Görüşürüz.
İçerlemesem şimdi Toki'nin fotoğrafı diyordu ya.
Ali'cim ne yapıyorsun?
İyiyim Yakup hocam, siz sormalı. Siz nasılsınız?
İyi, iyi Ali, sen nasılsın?
İyiyiz hocam, siz sormalı. Pazar
Pazarda sadece ihtiyaç limon mu?
Evet hocam, aynen öyle.
Başka acil ihtiyacımız yok mu?
Var hocam, var.
Ha,
<laughs> Hayırlı işler hocam.
Heh.
başkanımız aşıya bunların üstünü bir kapatsın.
Ne?
Kış geliyor, bunların üstünü bir kapatsın.
Kapatsın mı? Tamam, senin izleyecektir Hazar. <laughs> Tamam, kapatsın diyorsun yani.
İsterse anlar yani. Başka bir şey istemeyiz.
Tamam.
Kış geldi mi rezil olacağız.
Tamam, üstler kapansın diyorsun. Tamam, aralar. <laughs> Hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Abi bereketli olsun.
Sağ ol Yakup abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, ne yapalım?
Kalite patates satıyoruz Yakup abi, kalite.
Aa, bereketli olsun abi.
Değerli Yakup abi, hoş geldin.
Afiyet, <laughs> hayırlı işler.
Yoğun geç geldin ya, hayırdır?
Ne yapalım abi, işler yok, işler yoğunlaştı abi bizim.
Hasta mıydı? Tamam tamam Yakup abi, teşekkür ettik.
Çıkamıyoruz artık. Anca bu saatte.
Yo zaman erken gel gari Yakupçu.
Tamam abi, hayırlı işler.
Erken gel erken.
Erken gelelim. <laughs> Hayırlı işler. Bu da iyiymiş, ceviz. Evet, tezgahlar boşalmış. <laughs> Öyle mi? Yesin mi vatandaş? <laughs> Aynen öyle.
Ez dayının paraları ez.
<laughs> Hayırlı işler.
Niye baba niye?